Ay tutulmaları bitişleri anlatır. Kadersel olarak hayat yolculuğunuzda bunu bir kitaba benzetirsek bir bölüm kapanıyor, yeni bir bölüm açılıyor. Şu anda Anadolu'da ilerleyen süreçte iki bin yirmi altıda kuraklığın çok fazla hissedilebileceğini söyleyebilirim. Başak Balık hattı bizim de tam da böyle devlet, hükümetle alakalı olan konular daha fazla ön plana çıkacak. Kıbrıs'ın güney kesimi de Kuzey Kıbrıs'a yalvaracak. Gel bizi kurtar bunlardan diye. Erken seçim olasılıklarını görebiliyorduk ama tabii ki erken seçim diye bir şey söz konusu değil artık.
Değerli takipçilerimiz merhaba. Yeni videomuzda sizinle birlikteyiz. Lütfen kanalımızı takibe alın, abone olun, videolarımızı beğenin ve yorumlarınızı iletin. Ben hepsini merakla takip ediyorum. Kiminle birlikteyiz? Sizin de çok severek takip ettiğiniz, birçok öngörüsünün de gerçekleştiğini hep birlikte şahit olduğumuz Arzum Koyuncu ile birlikteyiz. Astroterapist, finansal astroloji uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi ağırlamak her zaman çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ben sizi görünce ışıl ışıl oluyorum.
Ben de öyle, karşılıklı.
Çünkü o sizin kalbinizin güzel enerjisi bu stüdyoyu aydınlatıyor.
Çok teşekkür ederim.
Eminim bu enerji takipçilere de izleyenlere de geçiyordur.
İnşallah öyledir. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Karşılıklı sizden aldığım enerjiyi yansıtıyorum. Şimdi Eylül, Eylül'deki güneş tutulması, onu bir özellikle konuşalım.
Evet. Eylül'de gel.
Eylül'de gel diyeceğiz.
<laughs> Evet.
Onu konuşmayı çok sabırsızlıkla bekliyordum sizinle. Çünkü herkes bundan bahsediyor.
Evet.
Acaba nasıl bir tutulma bu?
Evet. Şimdi analitik derecede bir güneş tutulması ayın sonunda, Eylül'ün sonunda gerçekleşecek ve bu Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Analitik derecelerdeki tutulmaların etkisi biraz sıkıntılı olur. Yeni başlangıçlardır ama bu yeni başlangıçlar özellikle terazi burçlarını etkileyecektir. Başak, Balık, Yay, İkizler burçlarını etkileyecek. Dolayısıyla öncü burçlar da öncü burçların ilk dekanlarında, yani son ilk dekanlarında doğanlar diye adlandırdığımız, yani ilk o başlangıçlar vardır ya, burçların başlangıç startları.
Hmm, mesela yirmisiyle işte ne bileyim ayın biri arası.
Evet, yirmisiyle bir hafta, evet yirmisiyle biri arasındaki işte o, ama yirmi ve yirmi biri, yirmi ikisi doğanlar, evet, yani Koç'un, Terazi'nin, Yengeç'in e, ve e, başka ne vardı?
Daha çok. Evet, anladım.
Oğlak Burcu'nun o ilk e, günlerinde doğanları hakikaten etkileyecek bir güneş tutulması yaşanacak. Başak, Balık burç ve İkizler, Yay burçlarının da son dekanlarında, yani son tarihlerinde olanlar. Dolayısıyla O tarihlerdeki doğan kardeşlerimiz hakikaten hayatlarında bir dönem bitiyor, yeni bir dönem açılıyor ve bunun ilk e, başlangıç noktası e, Eylül'ün ilk haftasında yedi Eylül'de gerçekleşecek olan e, Balık burcundaki ay tutulmasıyla başlayacak.
Hmm. Hı hı.
Ay tutulmaları bitişleri anlatır. Dolayısıyla bir burçta bir ay tutulması varsa, ay tutulması nedir? Öncelikle onu anlatalım. Ay tutulması bir dolunayın on katı büyüklüğündeki bir göksel göksel bir durumdur, göksel bir olaydır. Dolayısıyla burada yaşam yolculuğunuzda nasıl ki hani dolunaylar, yeni aylarda bir şeyler yaşıyoruz. Bu on katı büyüklüğünde olduğu için kadersel olarak hayat yolculuğunuzda bunu bir kitaba benzetirsek bir bölüm kapanıyor, yeni bir bölüm açılıyor. Dolayısıyla balık dediğimizde akışa teslim olma, olmayı anlatır. Yani burada sizin teslim olmanız gerektiğini anlatan doğum haritalarınızda balık burcu hangi alanlardaysa bu alanlarda artık bir kabule geçiş, bir teslimiyetin olması gerekiyor ki çünkü burada artık bir bitiş, bir tamamlanma gerçekleşecek. Kimi toprak ve su gruplarına da hak edişleri getirecek, sonuçlanmaları alabileceği bir süreç olacak. Tutulmalarda, güneş tutulmalarında, özellikle ay tutulmalarında, ay tutulmaları bitişleri, güneş tutulmaları ise başlangıçları anlatır. Şimdi biz burada Başak Burcu'nda hemen e, biz şu anda çekimimizi on dokuz Ağustos'ta yapıyoruz ve e, bu hafta pazar günü ayın e, yirmi üçünde zannedersem Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve sıfır sıfır derecede. Bakın bu, bu hafta atılacak adımlar, e, yeni başlangıçlar e, aslında bizim bütün iki bin yirmi altının yaz sezonunu kapatıp yeni bir sezona merhaba dediğimiz bir zaman. Fakat buradaki niyetler o kadar önemli ki sıfır sıfır derecede bir şeyi biz başlatıyoruz ve buradaki bu başlangıç öyle bir hız alacak ki Eylül'ün sonundaki yirmi dokuz derecedeki Başak'ta bir güneş tutulmasını devam ettirecek. Yani buradaki bir atılım sizin hayatınızda yepyeni bir döngünün açılmasına vesile olacak. Hani kapılar açılır ya, kapı kapıyı açar.
Evet, yani videoyu biz Eylül başı gibi yayınlamayı planlıyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla bu yani aslında biraz e, ekiyorsunuz şimdi anladığım kadarıyla bu sıfır sıfır derecede.
Evet, aynen, aynen, aynen ekiyorsunuz ve bunun da evet sıfır sıfır derece çok büyük bir resettir. Yani büyük bir e, Sıfırlanmadır, büyük bir hazırlıktır. Kendinizi tamamen nötrlediğiniz bir şeydir. Fakat yirmi dokuz derecelik aynı burcun son derecesinde gerçekleşen bir analitik dereceden bahsediyoruz. Artık tamamlanmaları ve o konuyla alakalı artık ne yaptıysan yaptın. Artık bu senin için ya yeni bir level açacak, yeni bir e, platform açacak sana, yeni bir kapı açacak. Yani buradan birinci adımı attın, artık ikinciye doğru yolun açılacak ya da diyeceksin ki sen, kardeş bu bana göre değilmiş, ben artık burayı kapatıyorum, bu sayfayı kapatıyorum.
Hmm. Yani bu Eylül ayındaki güneş tutulmasının etkisi.
Evet, Eylül ayındaki güneş tutulması. Şimdi güneş tutulmaları e, kimi e, imparatorlukların da bitişini e, gösterir. E, dolayısıyla buradaki Başak'taki bir güneş tutulması e, artık e, bazı devletlerde e, lider kayıplarına, e, yeni bir düzene geçme durumlarını da e, anlatır.
Hmm.
E, burada da biz bunları neyi görüyoruz? Buradaki tutulmaların etkisini İran devletinde görüyoruz. E, oradaki rejim değişikliği e, ve e, artık yeni bir düzene, Arap Baharı gibi bir sürecin artık o sürecin içerisine gireceklerini anlatan, evet İran'la alakalı e, bir e, durumu anlatacağız.
İran diyorsunuz. Hmm, peki.
Şimdi bu tutulmalar e, bizim de ülkemizde tabii ki etkiler verecektir. Başak balık hattı bizim de tam da böyle devlet, hükümetle alakalı olan konular daha fazla ön plana çıkacak. Dolayısıyla artık yeni bir döngünün, yeni bir sürecin içerisine giriyoruz biz. Ve e, bu
Daha da mı zorlayıcı? Nasıl anlayalım bunu Arzum Hanım?
e, yani şimdi e, bir dünyaya bir bak, dünyanın gidişatına bir bak.
Pek iyi görmüyorum.
E, dünyanın gidişatı e, şey gibiler yani, e, dokuz taş oynayan çocuklar gibiler yani. Dün işte Trump topladı Avrupa e, şeylerini karşısına dizdi.
Dizdi karşısına.
Vallahi seyretmedim bile, boş konuşan, boş konuşan, boş konuşan. Orada asıl konuşmayı ikisi yaptı Putin'le zaten. E, bütün ha, yani dünyayı paylaşıyor bu ikisi.
Alaska'da bitirdiler zaten işi diyorsun.
Ondan sonra diyor ki sen diyor burayı al, ben diyor burayı alayım. Bunları böyle idare edelim. Avrupa'da ne var kardeşim? Para mı var? Gel diyor biz bunları bölüşelim. Benim de paraya ihtiyacım var. Sende de bu var. Biz diyor bunu kırışalım diyor. Trump bu iş adamı yani. Adam e, kimseye Boşuna selamun aleyküm demez yani.
Selam.
Adam gitti, Arabistan'a gitti. Yani para topladı.
Para topladı.
Geldi orada iki toka iki tokalaştı. Bir şöyle yaptı. Bitti. Yani şimdi bir el ense çekiyor şimdi Netanyahu'yla. Onu ne yapacağını şey yapamıyor, kestiremiyor yani.
Kestiremiyor.
Bu ne yapıyor ama Netanyahu da aynı Putin gibi çok net. Yani bir kötü bu kadar mı kötülüğünü bas bağıra bağıra böyle gösterir. İlerleyeceğiz diyor, gireceğiz yapıyor, yapacağız diyor.
Anlatıyor, her şeyi anlatıyor.
Çünkü adam e, inanmış, yani onun kendisinin görevli olduğuna inanmış. E, bu misyonu onun gerçekleştireceğine inanmış. Fakat şunu unutuyor, bu kadar mazlumun ahı nasıl yerde kalabilir? Yani e, yukarıda ilahi adalet varsa ki var, bunu biliyoruz.
Var.
Bu şaşmaz, Allah'ın birliği şaşmaz. Allah o yetimin, e, o e, açlıktan ölen çocukların, susuz kalan çocukların hakkını, hukukunu bir tek Netanyahu'dan değil, bütün İsrail e, devletinden artı ve dünyadaki buna göz yuman liderlerden de alacaktır. Ülkelerden de alacaktır. Bu böyle kolay bir şey değil.
Değil.
Değil. Bunlar tabii ki eninde sonunda yani e, bu göz göre göre yok işte oradaki e, Gazze'deki insanları alalım Suriye'ye getirelim de orada biz yepyeni bir Gazze inşa edelim, Filistin'i inşa edelim.
Eninde sonunda.
Yahu adamları yerlerinden ettiniz, parayla satın aldığınız toprakları şimdi adamların kendi atalarından kalan evinden kovuyorsun sen. Çık o evden, o ev, o ev benim diye. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey yok.
Müthiş cüretkarlar ve acımasızlar, zalimler yani.
E, e, tabii ki şimdi biz bu zalimliğe göz yumarsak, çalarsan kapımı çalarım kapını. Yani bugün onlara, yarın bizlere. O açıdan e, gerçekten ki e, buradaki e, göksel kombinasyonlarda bizim artık harekete geçmemiz gerekiyor.
Doğru.
Yani biz şu anda operasyon hazırlığı içerisindeyiz. Gökyüzünün kombinasyonlarına göre.
Suriye kanadında öyle gibi görünüyor sahadan gelen haberlerde.
Evet, Suriye kanadında, evet. Daha önce de size söylemiştim. Ben biraz hızlı gidiyorum.
Türkiye operasyon hazırlığında.
Ha, evet.
Doğru.
Yani ben hızlı gidiyorum. Sana söylemiştim zaten.
Söylemiştiniz. Doğru.
Ondan sonra biz onlarla şey ve ne demiştim? Ahmet El Şara ve ekibi Türkiye'ye mecbur olacaklar demiştim.
Doğru.
Yine aynısını söylememe gerek yok. Zaten bunu yaşayacağız yani, göreceğiz yani orada.
Askeri anlaşma imzalandı zaten Suriye yönetimiyle dediğiniz gibi.
Ha, onu da onu bilmiyorum.
Yani askeri eğitim ve destek anlamında ama tabii bu operasyonel boyutta ne göreceğimiz sizin de söylediğiniz gibi önemli ki ona dair de bazı haberler yansıyor.
Tamam. Hı hı.
Teyit edemiyoruz bunları yüzde yüz ama bir hazırlık olduğuna dair bazı haberler yansıyor.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Yani ben e, haritaya bakıyorum. A, takip edemiyorum haberleri çünkü çok zaten yoğun bir tempom var.
Yoğunsunuz.
E, sadece haritaya bakarak e, ben bunu söyleyebiliyorum size. E, dolayısıyla e, buradaki kombinasyonlarda şimdi bizim önümüzdeki iki bin yirmi altının asıl önemli olan konuları, ana başlıkları ben size söyleyeyim.
Söyleyin.
E, bir kere para, finans konusu. Artık paranızın yani e, bitmiyor.
Parayla sınavımız
Bu parayı hakikaten e, çok doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Evet, Türkiye'ye para geliyor. Evet, kaynaklar, petrolümüz var, bulunuyor, doğalgaz bulunuyor. Ama bunların işlenmesi, bunların çıkması çok zaman aldığı gibi bizim etrafımız maalesef ateş çemberindeyiz biz şu anda.
çok zaman.
Yani Suriye'de Suriye'yi bölmeye çalışan bir İsrail var. Yunanistan'ı İsrail ile birleştiği bir provokasyon bir durumlarımız var. Kıbrıs keza orada alev alev Kıbrıs'ta durumlar var.
İsrail'in Kıbrıs'la ilgili Poseidon'un gazabı diye bir plan içerisinde olduğu da yansıdı haberlere. Siz bunu neredeyse bir sene önce söylemiştiniz Kıbrıs Kıbrıs diye.
Evet, evet Kıbrıs diye hep tekrarlıyordum. Yine tekrarlıyorum. Fakat ben yine altını çiziyorum. Kıbrıs'ın güney kesimi de Kuzey Kıbrıs'a yalvaracak. Gel bizi kurtar bunlardan diye.
Gerçekten.
Evet, bu, bu o noktaya gidiyor zaten. Şimdi ben çok hızlı konuşuyorum. Yani çok önden konuşuyorum.
Önden konuşuyorsunuz.
Evet, yani zaman alıyor bazı şeyler. Ee, ama yapacak bir şey yok. Hani burada yaşayacağız ve deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi bizim e, yakın zamanda e, kuraklık çok önemli.
Evet. Tam onu soracaktım. Yani iki bin yirmi altı para dedik.
Su, su, su. Evet, kuraklık, su diyoruz.
Kuraklık ve su diyoruz değil mi?
Evet, e, burada biz suyumuzun kıymetini bilmemiz gerekiyor. E, Türkiye yapacağı atılımlarla e, iyi bir pozisyon sergiliyor zaten. E, fakat e, maalesef dinamik, içsel dinamiği, ekonomiyi toparlamamız gerekiyor. Çünkü bu ekonomi bu şekilde giderse göksel kombinasyonların da push etmesiyle bir takım e, sıkıntılar ve problemlerle karşılaşabiliriz. E, ve bunlar da e, tabii ki çok hoş olacak değil. E, yani ayaklanmalar olabilir, küçük küçük ayaklanmalar olabilir.
Neden bahsediyorsunuz yani siz?
Yani bunlar bastırılabilir. Ee, yani bu, buradaki böyle bir sıkıntıları görebiliriz. Ee, şimdi bizim e, baktılar ki bizi bölemiyorlar. Cayır cayır ormanlarımızı yakmaya başladılar. E, halen de e, insanlar, işte ben sabahleyin şöyle bir açtım haberleri. Arı tütsüler, tütsüleyeyim derken e, ormanı yakıyor.
Ormanı.
Yani günah kardeşim ya, yani günah, günah. O orman yandığında o arı acaba hangi çiçekten <laughs> bal alacak da yapacak yani.
Doğru. Doğru.
Hani e, ve ormansız bir insan, doğasız bir insan düşünülemez. Şu anda Anadolu'da ilerleyen süreçte iki bin yirmi altıda kuraklığın çok fazla hissedilebileceğini söyleyebilirim. E, ve bunun için de e, bizim insanlarımızın bilinçli olarak e, su tüketimini e, kararlı yapması. Yani yazın böyle e, sular sular sular.
Ya maalesef Uşak'ta şimdi sular kesilmeye başlandı.
Hı hı.
Ee, ama şimdi oradaki bölgedeki olup biteni yakından takip edenlerden de yani Uşak'ta bulunanların, Uşaklıların kullandığı kadar oradaki altın madeni, Kanadalı altın madeninin su kullandığını söylüyorlar. Mesela yani buna bir üst bakışta gerekiyor galiba ee, Arzum Hanım. Artık su, çünkü su savaşların sebebi olacak deniyor ya önümüzdeki süreçte.
Tabii ki, tabii ki. Evet demiştik zaten bunu daha önce de demiştik.
Siz de söylemiştiniz.
Yani e, su altını e, suya dönüştüremiyoruz. Öyle daha bir dünya olmadı. Altını yiyemiyorsun da. Hani evet birazcık füzyon mutfağında altını yaprak halinde koyup <laughs> yiyorlar. Çok ihtiyaç varmış gibi.
Çok lazım tabii.
Ama buğday lazım şekerim.
Ya.
Su lazım yavrucum.
Ya.
O yüzden e, biz ata tohumlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor.
Çok doğru.
Üç karış toprağınız bile olsa o üç karış toprağa sahip çıkın lütfen. Çünkü o topraklarda e, biz ancak yiyip içebileceğimiz bir pozisyonda olacak, olacağız ilerleyen süreçte. Artık devir öyle bir devre gidiyor ki e, gerçekten enerjiyi kullanan, daha önce de demiştim, enerjiye sahip olan her şeye sahip ol, olacak.
Doğru.
E, ve e, tamamen enerji kontrol nerede varsa daha fazla doğal e, zenginlik, o kaynaklar Ra doğru bir akış var büyük devletlerin.
Akış var. Doğru.
Dolayısıyla bunu bakmak lazım. Bir taraftan da sevindirici bir olay, buradaki Türk devletlerinin artık birazcık daha farkındalıklı olup Türk Birliği'ne, Turan Birliği'ne doğru daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğim, ilerleyeceğimiz zaten aşikar.
İlerleyeceğiz.
Yani iki bin yirmi altıda bunu daha sık bir şekilde telaffuz edilecek. Seçim, biz erken seçimi aslında geçen sene, yani iki bin yirmi beşte hani bu yılın sonlarına doğru erken seçim olasılıklarını görebiliyorduk. Ama tabii ki erken seçim diye bir şey söz konusu değil artık. Çünkü burada biz birlik ve beraberliği korumamız gereken zaman dilimlerinin içerisindeyiz.
Evet. Evet.
Şimdi kolektif gezegenlerden Satürn Koç burcuna geçmişti. Bir iki bin yirmi altının bir fragmanını bize seyrettirmişti.
Seyrettim.
Şimdi o bir Eylül gibi tekrar Balık burcuna geçiş yapacak ve Balık burcu yine bakın hep ön plana balık arketipi geliyor.
Teslimiyet diyorsunuz.
Balık akışa test, evet akışa bırakmak.
Akışa bırakma.
Burada Satürn balık sizin yaşam yolculuğunuzda aslında bir nevi ustalaşmanız. Satürn zorlar fakat bir yere girdiğinde, bir burca girdiğinde zorlar. Ve siz eğer oranın gereklerini yaparsanız, Satürn'ün gereklerini yaparsanız, yani çalışırsanız, emek verirseniz, sistemli ve düzenli olursanız, Jüpiter'in size vermiş olduğu hediyenin çok daha fazla kıymetlisini verir. Çok daha değerlidir.
Hmm.
Çünkü Satürn sizi üstad eder. Satürn sizi adam eder.
Zorlar ama mükafatı da büyüktür.
Çok zorlar ama mükafatı fazladır, ama sen o mükafatı aldıktan sonra yani tabiri caizse <laughs> her şey olmuş da ondan sonra ben hani bu mükafatı ne yapayım gibilerinden.
Anladım. Anladım. <laughs> Öyle bir bitik haldesin ki mükafatı gözün görmüyor olabilir yani.
Evet e, ve e, artık alışmışsındır hani çok emek vermeye. E, millet sana gelir, o işte o falan der.
Falan der. Ama yani sen onu bir de bana sor derim.
Sen dersin ki aa, aa, yani sonra da dersin aa hayırdır yani, evet bir Başak Şengül kolay olmuyor mesela, değil mi? İşte e, yok ama öyle yani, buraya bu Başak Şengül'ü yazdırıyorsak bu Başak Şengül e, gerçekten Satürn'ün hakkını vermiş ki buraya yazılıyor.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla emek, gerçekten yemek yemek bile çiğneyerek e, değil mi e, oluyor?
Doğru. Doğru.
E, bazen her şey zannediliyor ki dışarıdan çok kolay, çok e, güzel. Fakat öyle değil. E, burada yılların e, bir birikimi var, bir emeği var.
Ee, evet, Satürn terbiyesi var.
Satürn terbiyesi var.
Gerçekten öyle. Dolayısıyla bu Satürn balığa döndüğü zaman e, burada artık o alanınızda, doğum haritanızın o alanlarında yapılması gereken neyse orayı derleyip toparlamak için artık son dokunuşu yapıyor ve artık oradan çıkacak ve gidecek.
Çıkacağım.
Dolayısıyla bu son dokunuşta neler olabilir?
Peki. Ne olabilir?
Balık ve Başak Burcu'ndaki kişiler e, kadersel anlamda tutulmaların da etkisiyle bir ay tutulması, bir güneş tutulması tabii ki artık e, bir takım hayatlarındaki kişilere elveda edebilir, işlerini değiştirebilir, sektör değiştirebilir, sağlık sorunlarından kurtuluş kimisi olabilir, kimisinin sağlığı bozulabilir.
İnşallah.
Hayatlarımızda inişler de var, çıkışlar da var. Tutulmalardan korkmamalıyız. Çünkü Yaradan'ın bize verdiği elbet her şerde de bir hayır vardır ve bunun bir öğretisi vardır.
Evet.
Biliyorsunuz ben hep ne derim? Dünya bir okul, yaşadıklarımızın hepsi birer öğreti.
Evet.
Ben artık şaşırmıyorum. Hiçbir şeye şaşırmıyorum. Bir şeyler oluyor. Eskiden şaşı bak şaşır vardı ya. <laughs> Artık şaşı da bakmıyorum.
Şaşırmıyorum dediniz.
Şaşırmıyorum. Gayet normal karşılıyorum. Diyorum ki olabilir, mümkündür. Ee, ve e, o şekilde devam ediyorum. Burada bakış açımızı objektife çekmemiz gerekiyor. İnsanların davranış şekillerine e, ve e, tepkilerine biz anti tepki vermememiz gerekiyor.
Vermememiz gerek.
Çünkü herkesin bir bilinci var, herkesin bir seçimi var ve o seçime de saygı duymakta fayda var.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Biraz nötrde kalın.
Evet, yani sessiz ve sessiz de kalmak, sükutun gerçekten altın olduğunu, kıymetli olduğunu algılamakta fayda var bu zamanlarda ve emeğinizin de karşılığını alacağınız bir süreçtir Eylül ayı.
Tamamdır. Vay, çok kıymetli bilgiler edindik yine.
O yüzden e, zihinsel olarak kendinizi şu e, son haftalarda bir resetleyin derim ve Eylül'e tamamen yüklerinizden arınmış olarak, çünkü ay tutulmaları size hizmet etmeyen e, konulardan da özgürleşebilmenize de katkı sağlayan bir gökyüzü enerjisi var. Dolayısıyla benim size nacizane tavsiyem, hani terapi tarafından, e, terapist olarak size bir tavsiyem. Çok güzel bir A dört kağıdını alın elinize ve yazın. E, sizi sekteye uğratan, sizi zorlayan, Gerçekten düşünceleriniz neler? Yaptığınız eylemler neler? Atıyorum en basitinden geç yatmak olabilir.
Doğru.
Ee, yanlış işte e, bağımlılıklarınız vardır. E, şekere çok fazla düşkünsünüzdür. Spor yapmıyorsunuzdur. Geç yatıyorsunuz, e, sigara tüketiyorsunuz e, ya da alkol bağımlılığınız vardır.
Peki. Yazalım hepsini.
Evet, yazın ve bunların gerçekten e, bıraksaydınız ne olurdu? Bir de onu yazın. Yani bunları bıraksaydınız siz nasıl bir insan olurdunuz?
Hmm.
Bir de onu yazın.
Peki. Yazdık, ne yapacağız? Kağıdı saklayacak mıyız?
Vallahi tutulmalarda, ay tutulmalarında artık o kağıdı yakın.
Ay tutulmasında da yakın.
Evet, yakın.
Ayın kaçıydı ay tutulması?
yedi Eylül'de.
yedi Eylül'de.
yedi Eylül'de yakın, küllerini de suya bırakın.
Yazdınız, sonra da yakın. Suya.
O çünkü akışın size en iyisini ve en güzelini getirdiğini unutmayın.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Arzum Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzeldi. Yine bir araya geleceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Sağ olun.
Size de teşekkür ediyorum efendim bizi takip ettiğiniz için. Lütfen kanala abone olun, yorumlarınızı iletin, videolarımızı beğenin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.